Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kefken'deyiz. Kefken Kovanağzı Halk Plajı'na geldik. Sizlerden buradan bahsetmek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bugün hafta sonu olduğu için, pazar günü olduğu için acayip bir kalabalık var. Ama burada şöyle bir alternatif güzel yanları var. Otoparklar ücretsiz değil. Yine içeride hemen girişte ücretsiz, tuvaletler ücretsiz, soyunma kabinleri ücretsiz, duşakabinler ücretsiz. Ben sizi lafı fazla uzatmadan burayı biraz göstermek istiyorum. Evet, dediğim gibi burada hemen girişte, plajın girişinde tuvaletler ücretsiz, soyunma kabinleri ve duşakabinler var ücretsiz. Ama sahil alabildiğince kalabalık. Evet arkadaşlar, şöyle Kovanağzı plajından şöyle sizlere birkaç manzara göstermek istiyorum. Evet, deniz bugün gayet iyi. Dalga yok denecek kadar az. Sahilde tıklım tıklım dolu. Dediğim gibi hafta sonu burası çok hareketli. İl dışından gelecekseniz eğer burada apartlar var, oteller var, pansiyonlar var. Makul fiyatlarda kalabileceğiniz bir gece, iki gece ya 3000 ile 5000 arasında fiyatlar var. Hafta sonları biraz daha yüksek gibi. Hafta içi de fiyatlarda biraz daha indirim imkanı oluyor diye düşünüyorum. Çünkü birkaç yerle görüştük. Dediğimiz gibi hafta sonu geleceğiniz zaman da mutlaka da arayıp rezervasyon yaptırın. Yerde bulamayabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Burada gezebileceğiniz alternatif yerler oldukça fazla. Kumcağız plajı, burası, yine Cebeci, Kerpe, şu karşıda kayaların arkasında az ileride pembe kayalıklar var. Akşam da yine gün batımında sizlere orayı göstermeyi düşünüyorum. Evet, bugün buradan göstereceklerim bu kadar. Bu tarz videonun devamı için lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız çok iyi olur. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.